Kardeşlerim, Yüce Allah bizim evrenimizi bir büyük patlamayla yoktan var etti. Sonsuza kadar neyin nasıl olacağını takdir etti. İnsanı bilerek yarattı. İnsanı yoktan yarattı. Tekamülle yarattı. İnsanın her zerresini biliyor ve her yerde olduğu gibi insanın her zerresinde var. Yüce Allah dini kuralları insanın yapısına göre ayarladı. Mesela oruç. İnsanın senede 30 gün oruç tutması gerekiyor. Yüce Allah dini kurallarını bu gerekliliğe göre ayarladı. Yani vücudumuzun 30 gün oruç tutması gerekiyor. 30 gün gündüz vücudumuzun sindirim sisteminin dinlenmesi gerekiyor. Yüce Allah buna göre yarattı bizi. Kurallarını buna göre koydu. O zaman eğer oruç tutmuyorsak, bize zor geliyorsa, dayanamıyorsak, hatta diyelim ki inançsızsak, Yüce Allah'a inanmıyorsak, oruca inanmıyorsak, hiç olmazsa vücudumuzu senede bir ay oruç tarzında dinlendirelim. Diyelim ki Ramazan ayında herkesle beraber niyet etmeden yarım gün, belki yarım günden de fazla dayanabildiğimiz kadar aç duralım. Vücudumuzun buna ihtiyacı var. Eğer böyle olursa vücudumuz sağlıklı olur. Daha iyi yaşarız, daha uzun yaşarız. Yok, oruç tutmazsak birçok sindirim sistemi problemi yaşarız. Yüce Allah bizi buna göre yarattı. Dini kurallarını bizim ihtiyaçlarımıza göre yaptı.